Herkese merhaba. 20 Şubat Dünya Sosyal Adalet Günü. Adaletsizliklerin, eşitsizliklerin her geçen gün daha fazla arttığı dünyamızda sosyal adalete olan ihtiyaç her zamankinden daha fazla. Şu anda dünyada milyarlarca insan eğitime, sağlığa, insana yakışır işlere ve sosyal korumaya erişemiyor. Covid-19 salgını bu eşitsizliklerin ve adaletsizliklerin daha da derinleşmesine, daha fazla gün yüzüne çıkmasına ve görünür olmasına sebep oldu. Uzaktan eğitime sadece imkanı olan ailelerin çocuklarının erişebildiği, aşıya sadece zengin ülkelerin vatandaşlarının ulaşabildiği, zenginin daha çok zenginleşirken çalışanların gelirlerinde 3,7 trilyon dolarlık bir azalmanın meydana geldiği, pek çok çalışanın işsiz ve umutsuz duruma düştüğü bir dünyada sosyal adaletten bahsetmek elbette ki mümkün değil. ILO'nun 1919 yılında yazılan anayasasında şöyle güzel bir temel prensip vardır. Kalıcı ve evrensel barış ancak sosyal adalet üzerine inşa edilebilir. Barışın ve güvenliğin teminatı olan sosyal adalete erişmek, daha iyi bir toparlanma, daha iyi bir gelecek inşa etmek için insanı odağına alan sürdürülebilir kalkınma hedefli bir yaklaşıma ihtiyaç var. Barış istiyorsan adalet ek sloganıyla kurulmuş olan ILO bugün tüm ülkeleri, işçi ve işveren örgütlerini, çok taraflı uluslararası sistemi, eşitsizliklerin ve yoksulluğun ortadan kalktığı, adaletin hüküm sürdüğü, daha yeşil ve daha iyi bir gelecek için hep birlikte çalışmaya davet ediyor.